Herkese merhabalar, ben Emine Savaş. Bugün sizlere kuzu tandır yapacağım düdüklü tencerede. Aynı odun ateşinde pişmiş gibi gayet güzel bir şekilde suya temas etmeden lokum gibi tane tane tel tel ayrılan çok güzel bir et tarifim var. Bir parça folyo kağıdına ihtiyacımız var. En altına yerleştireceğiz. Üzerine yağlı kağıt yerleştiriyorum. Şimdi etimi alacağım. Üzerine hazırlamış olduğumuz marineden şöyle sürüyoruz. Her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde. Üzerine bir adet biberiye, tamamen lezzet ve koku vermesi için siz taze kekik de ekleyebilirsiniz. Baharatları biraz daha çeşitlendirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şu şekilde hava almayacak şekilde güzelce sarıyoruz. Şimdi düdüklümüzün en altına bir bardak su ekliyoruz. Çok az suyla, suya temas etmeden şu buharda pişme aletimizi içine yerleştirerek ve bu şekilde etimizi üzerine koyacağız. Suyla temasını kestik. Bu şekilde normal tencerede iki saatte pişen inciğimiz düdüklüde yaklaşık kırk dakikada çok güzel bir şekilde pişecek ve kızaracak. Evet, düdüklümüzün altını açtık. Bu düdüklünün kolaylığı şöyle iki aşamasının olması. Birincide sebzeler, ikincide etimiz pişiyor. İkinciyi aldık ve pişirmeye başladık. Evet, sadece Taç markasında olan hızlı soğutma sistemiyle şöyle haznemize yarım bardak su ekliyoruz ve tencereyi soğutmakla vakit kaybetmiyoruz. Hemen su sayesinde çok kısa sürede buharı çıktı ve direkt kapağımızı açıyoruz. Tandırlarımız mis gibi koktu. Evet, suyla temas etmeden inciklerimiz lokum gibi pişti. Hemen şöyle alıyorum.
Evet, kuzu tandırın yanına en yakışan şöyle güzel bir sebzeli bulgur pilavı yapacağız. Bir adet soğanımız var ince kıyılmış ve bir adet sarımsak, yeşil biber, kapya biber, bir kaşık salça, karabiber, pul biber ve birkaç adet çeri domatesimiz var. Şimdi zeytinyağını tenceremize bir miktar aldıktan sonra önce soğanlar, daha sonra biberler. Güzelce soteliyoruz. Bir kaşık salçamız, pul biber, yine biraz karabiber. Bulgurlarımızı ekliyoruz yıkadıktan sonra. Bu aşamada dilerseniz kuru nane de ekleyebilirsiniz. Kuru nane de yine çok yakışıyor. Taze nane de olur.